Sıcak sıcak yiyeceğiz şimdi bunu. Şöyle göstereyim. Do you wanna eat? <laughs> Zıplayıver çekirge derken şeye, tencereye düşen çekirge. Çoğu aynı ya. bir, iki, üç tane çekirge var. Siyah çekirge var. Kurbağa var. üç tane de kurt var. Şurada arada şey yapıyor. Tekrar kızartıyor onları galiba. Ayıp yani. Birazdan bunları tek tek yiyeceğim. Nasıl yiyeceğim ben bunu ya? İğrenç. Kurt var. Bunu yiyebilirim belki. Cipse benziyor. Ben bunu yerim. Keşke elli liralık alsaydım. Yanmış bu. Yeter bu kadar, daha fazla yiyemeyeceğim. Three, two, one. Bangkok, Khaosan'dan herkese merhaba. Vallahi arkadaşlar, Bangkok'un neden salla? Bangkok'un bayağı bir merkezi galiba burası. Bilmeyerek geldim aslında buraya da. Bir de bu akşam tam Christmas. Erkenden çıkayım dedim. Şu an saat yedi, yedi buçuk gibi bir şey galiba saat. Erkenden çıkıp şöyle bir etrafı sakinken göstereyim. Burası bayağı bir turistik. Aşırı turist var şu an. Burada tabii her şey yasal olduğu için normal kafede oturup böyle menüden seçebiliyorsunuz. Lütfen küçük çocukları ekrandan alalım, izlemesinler. Masajlara bu arada şey gelmiş, zam gelmiş. Normalde bir buçuk iki yıl önce geldiğimde ben bir saati iki yüz baht gibi bir şeydi. Şu an yarım saati yüz elli bahta çıkarmışlar. Saatli üç yüz. Dün akşam geldiğimde, İngilizcem de bu arada iyi değil. Dün akşam geldiğimde şurada bir yemek yedim. Pad Thai yüz, normalde yüz yüz yirmi baht falandı. Burada sadesini yapmaya başlamışlar, yüz otuz baht. Ben de tavuklusu zannettim, yüz yetmiş baht geçirdiler oradan. Biralar falan yüz baht civarı mekanların hepsinde. Marketlerde de kırk elli baht, değişiyor markasına göre. Yani ne kadar tatlı kız. İnşallah kızdır ya. Ben geçen sefer geldiğimde şunlardan tapınağa girmek için iki yüz baht almıştım. iki yüz baht almıştım. Şimdi yüz baht her yerde. Arkamdan geliyor manyak mı ya?
İki tanesi elli baht mesela şu tavukların. Sigara böreğin bak üç tanesi elli bahtmış. Deniz mahsulleri. Tabii her yerdeki meyve, ejder meyvesi. Sevenler. Şunlar elli baht böyle. altmış baht. Hindistan cevizi. Evet. Bunu bile timsah. Bayağı bunun şişini bir yerde görmüştüm ben. yüz bahta veriyorlar. Şöyle kocaman açmış, oradan parça parça kesip kesip hazırlıyor böyle. Daha sonra arka tarafta kömür yanıyor zaten. Direktman orada şey yapıyor. Fotoğraf çekmek de on baht bu arada. Herkes çektiği için şey yapmıyor. İzin vermiyor sonra. İzin vermiyorlar yani direktman çekmeye. Gerçi hiç ben şu an şey yapıyor. Ben çekeyim habire. One, one. Şunları da koyacak şimdi. Kızı çok oldu o. Çekirge. Şurada arada şey yapıyor. Tekrar kızartıyor onları galiba. Bunun ee, bir tava şöyle size karışık mix yaptığı zaman yüz bahtmış. yüz T L yani.
Evet, bugün benim ücret çok özel. Ha, para mı istiyorsun? Para vereyim.
Çekmek için para istiyorlar.
He, para vereyim. Sence ben bunu yer miyim? He? Ya öyle bakarsın işte.
Neyse bir şey demeyeceğim. Adam ne güzel çekme, sadece para ver diyor. Gelmiş bence ben bunu yer miyim bilmem ne falan diye. Ayıp yani. Şunlardan falan yiyemem herhalde. Daha sonra yiyebilirsem. Şunlar aslında çoğu aynı ya. bir, iki, üç tane çekirge var. Siyah çekirge var. Kurbağa var. üç tane de kurt var. yüz baht.
Thank you. Sıcak sıcak yiyeceğiz şimdi bunu. Şöyle göstereyim. Küçük de değilmiş ha. Büyük bir şeyi var yani. Kabı. Ve bayağı çok koydum. Birazdan bunları tek tek yiyeceğim. Evet, şimdi yeme zamanı. Normalde şey yaptığım yerde yiyecektim, aldığım yerde yiyecektim ama çok kalabalık sokak. Video çekip hem de yemek çok zor olacak. Bir de Türkler de geçiyor. Bizimkiler her yerde aynı ya. Geldi adama diyor ki, sence ben bunu yer miyim diye konuş. Ben de yer miyim diyorum. Nasıl yiyeceğim ben bunu ya? Bilmiyorum, bu küçük bir kurt, kurda benziyor. Ay, çok kötü tadı. İğrenç. Nasıl, nasıl yiyorlar bunu ya? Ay, ağzım tadı bozuldu. Çekirgenin de tadına bakayım bir. Kımıldıyor zannettim, bir tanesi hareket etti gibi. Kurbağa da koymuş ya. Yazık ya. Zıplayıver çekirge derken şeye, tencereye düşen çekirge. Görünüyor mu? <laughs> Kafasını ısırayım bari. Sorry. <laughs> Yani kendi ağız tatları ama.
Üf. Terledim. Millet bunu çıtır çıtır yiyor. Ben ha bak uzun kurt var. Bunu yiyebilirim belki. Cipse benziyor. Bak böyle bu kadarcık. Bunu yutacağım. Bunu tükürmeyeceğim. Ha, bu güzel cipse benziyor aynı. Baharatlı. Ben bunu yerim. Leş gibi yağ tadı geliyor. İğrenç, yemin ediyorum. İnşallah ölmem bunları yedik. <laughs> Aynen. Bu kurbağa. Dur bir. Şuradayken görünüyor muydu? Görünüyormuş. Bu kurbağa, onun tadına bakamam şu an. Hiç midem kaldırmaz. Şu şu çok güzel. Bunu yerim. Hı, tamam. Dur bir. No, onu yemem. Ya şöyle bir şey var ama ben... Hello. Do you wanna eat? No, no,
Not really.
<laughs> Teklif ettim ama yemediler. Onlar da Avrupa'dan falan gelmiş herhalde. Şundan birazcık ısırayım diyorum da. Bu bildiğin şey ya. Ne o, ateş böceği diyesim geliyor. İpek böceği. Bak içinde şeyleri var. Ben bunu yemem. Gitti yüz lira gitti boşu boşuna. Keşke elli liralık alsaydım. Küçük çekirge var. Dur bir tane küçük çekirge yiyeyim. E bu ne? Yanmış bu. Yeter bu kadar, daha fazla yiyemeyeceğim.
Yiyemeyeceğim daha fazla, yeter bu kadar. <laughs> Terledim resmen iki tane böcek yiyeceğim diye. Bay bay. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Tayland'a gelirseniz haber verin. Ben de buralarda olabilirim belki. Şu aralar gitmeyi pek düşünmüyorum çünkü. Bay bay.